Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'a kaldığımız yerden devam ediyor. Gene çok bağıramıyorum saat. Yani gecenin bilmiyorum kaçı. Hani ben gececi olduğum için, geceler ayakta olduğum için gene biz videoyu gece çekiyoruz. Neyse, çok konuşmaya gerek yok. Bugün World Soccer Champs'ta Şampiyonlar Ligi'ne kaldığımız yerden devam ediyor. 3'te 3 yapmıştık en son hatırlıyorsanız. Grupta sadece bir gol yedik. Çok iyi gidiyor ve şaka maka Bayern baya kötü durumda lan. Oğlum nasıl geldi bu duruma bilmiyorum da Ferdi'yi çekmişler. Arda Güler'i de çekmişler valla. Bayern iyi gidiyor şu an la. Valla bak. 90'lık kimmiş lan? Jamal Musiala. Neyse. Bu arada ben bayağıdır gene bir video atmıyorum. Ama söz bundan sonra düzenli video gelecek. Her hafta 3 kere pazartesi, salı ve çarşamba saat 18.00'da yani akşam 6'da video gelecek. Onun dışında başka bir şey yapmayı düşünmüyorum şimdilik. Neyse hemen hızlıca bir Şampiyonlar Ligi maçımıza geçecek. Bu arada bu videoyu beğenmeniz çok önemli. Çünkü bayağıdır video atmıyorum. Kanal düşüşe geçti. Kanalı tekrar toparlamaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Siz de bir videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Hemen şöyle bir maçımıza başlayalım. Adını bilmediğim hakem ilk düdüğü çaldı ve adamlar ilk dakikadan atağa geldi. Helal olsun anasını satayım. Vallahi çok garip şeyler oluyor şu an ama neyse. Şimdi hızlı hızlı maçımızı oynayak. Bayern'e karşı ben kazanmak istiyorum. Benfica Liverpool'u yeniyor 1-0 şu an. Biz Bayern'i deplasmanda yenebilir miyiz bilmiyorum. Evimizde yenmiştik. Deplasmanda yenersek iyi olur. Ha bu arada kötü de bir kadrom yok. Ama bir şey diyeceğim. Şunu ben yükseğe çekeyim. Ben bunu aşağıda unutmuştum. O basınç oluyor herhalde la. Yani nasıl oynadığımızı şey yapıyor. Enes Ünal. Adam bu yaştan sonra Şampiyonlar Ligi kazanabilecek mi? Ananız. İnşallah kazanacak şu maçı. İyi durumdayız. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Bayern gol atarsa sıkıntı. Ben atamazsam da Bayern atarsa aha. İmparator aldı topu. Hadi oğlum. Adamsın lan. Lan şu adam sen de olma. Ben seni kaç yaşındayken almışım lan. Gidip eski videolarımdan birine bakıp koyacağım buraya. İlk ne zaman almışsın onu ekrana koyacağım. Francesco falan oğlum bayağı bir sarı kart verdi lan. Çekya hakemi gibi önüne gelene sarı kart veriyor bu hakemde. Hadi lan aldık mı ne? Ay şaka maka kazandık lan. Şaka maka kazandık. Benfica da Liverpool'u yenmiş, helal olsun ha. Şu anda 4'te 4 yaptık. 12 puanımız var. Bayağı iyi gidiyor. O zaman hemen hızlıca ben şu aradaki şu gereksiz lig maçlarını oynayayım. Hemen Liverpool maçından devam edelim. Evet beyler, aradaki maçları hemen hızlıca oynadım. Şu an Liverpool maçıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle kadro gördüğünüz gibi hazır bir şekilde. Manay bu maçta yine yedek olacak. Seni bu tarafa alacağım. Enes'i biraz daha şu tarafta oynatacağım. Çünkü Enes 34 yaşına geçti. Sen de çok genç sayılmaz. Liverpool maçından sonra gene arada iki gereksiz maçımız var. Onları boş verin. Hemen şöyle hızlıca Liverpool maçından başlayalım.
Bu maçı da alırsak 5'te 5 yapmış olacak. Zaten sonunda da Benfica ile bir maçımız var. Grubu ikinci bitirmek istemiyorum çünkü en son ikinci bitirdiğimizde Manchester City ile karşılaşmıştık. City'yi de zaten biliyorsunuz. Sen de keşke oyun başında alsaydım. Ben bu potansiyel oyuncuları bilmediğimden Sam Alonso'yu oyun sonunda almadım. Ay, oyun başında almadım. Ben bayağı bir geç aldım ama hani benim video dışında da oynadığım kariyerim var ya. Aynen kafamı sikeyim bu arada. Onu nasıl kaçırdım ben de bilmiyorum. Video dışında da kendime böyle kariyer yapıyorum. İşte onlarda Sam Alonso'yu her seferinde alıyorum çünkü gerçekten çok iyi bir kaleci. Siz de alın bu arada. Tuttu ki bu. Nereye kadar geliyorsun amına koyayım? İki tane gitti bir şimdiden. Bak 2 gol pozisyonu verdiyse Liverpool'a rahat bir 20 tane verir bu. Ben bu oyunun oyunu biliyorum. Üçüncüyü verdi. Bunu atarsak tamam. Şu an skorun 3-0 olması gerekiyordu normalde ama olmadı işte. Güzel. Enes Ünal'la golü bulduk. 41. dakika. İlk yarıyı önde bitirirsek ne ala. Tamam. Şimdi Liverpool'un ataklarını engellememiz lazım. Ama Liverpool'un hiç hata gelmedi. İnşallah da gelmez. Tamam, güzel gidiyor şu an. Bir sorunumuz yok. Oyuncularımız yoruldu biraz. Yorulabilir. Normal. Kimi kimle değiştirebilirim diyeceğim. Kimseyi kimseyle değiştiremem. Oğlum sen 34 yaşındaymışsın. Benim seni satmam lazım bu arada. Hadi la. Oğlum şaka mı? Liverpool'a bir kere mi ne atak verdi? İlk defa böyle bir şey oluyor ha. Şaka mı? Bayern yani bu böyle bir kadroyla gruptan çıkamıyor. Ben de anlamadım. Neyse o zaman arkadaşlar. Neydi? Biz sonraki maçımıza geçelim hemen hızlıca bir. Sonraki maçımızda zaten Benfica ile son grup maçımız bu. Böylelikle gruplarında bitirmiş olacak. Ben hemen şu aradaki gereksiz maçları oynayıp geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyor. Öncelikle ben hızlıca bir kadroyu ayarlayayım. Bu bizim gruptaki son maçımız. Bu maçı da aldıktan sonra zaten otomatik olarak gruplar bitiyor. Ondan sonra daha zor olan son 16 turu falan başlıyor ki onlar daha zor hakikaten. Yani son 16'da falan bayağı bir zorlanacak. Ha şimdi diyeceksiniz niye zorlanacak? Çünkü son 16'da kesin bana kazık bir takım gelecek. Ben eminim de buna. Neyse. Penaltılar her zaman kaleci kullansın. İşte şunları da yükseltip çekek. Son maç evimizde. Evimizde oynayacağımız için çok sıkıntı yok. Gene mis gibi kadromuz var. Allah belamızı vermesin. Kadro değerine bir baksana. 279 milyon euro. Şeye bak. Şimdi bir de oyuncuya bak. Ya oyuncu demişim. Sivas Muhsin Yazıcıoğlu Spor Kompleksi diyor. Bak 2150 kişilik kapasitesi var anasını satayım. Böyle bir takımın böyle bir stadı olur mu ya?
Aha. Dedim herhalde serbest vuruştan atacağım da dedim kaleci tuttu sandım. Yok, attık, sorun yok. Aha yine bizim oğlum, ben bu adamı ilk aldığım şeyi göstermem lazım. Bak bu adamı ilk aldığım şeyi ekrana koyacağım. İlk aldığım zamanki halini. İlk aldığımda kaç ratingmiş onu ekrana koyacağım. İlk yarıyı bitirdik. İlk yarıyı Francesco Bruno'nun bir de Xavi mi Javi mi onu nasıl okuyacağım ben de bilmiyorum. Onun attığı golle 2-0 önde kapattık. Bu maçı aldık zaten. Benfica büyük ihtimal 3. zaten. Benfica 3. zaten. Bayern 1 puanla gruptan şey yapıyor. Eleniyor. Gruplardan çıkamıyor 1 puanla. <laughs> Adamlar 1 puan aldı sadece anasını satayım. Sen bir de koskoca Bayern Münih'sin lan. Ki Arda Güler'le Ferdi Kadıoğlu'nu da almış. Şöyle gel bakayım. Allah ne verdiyse salla. At bakayım. Kaç kaç oldu? 4-0. Çok iyi. Son maçımızda hakikaten Şaham'a neydi onun adı? Benfica'ya iyi geçirmiş olduk. Maç skoru çıktı lan. Biz Celtic'e yenildik diye Şampiyonlar Ligi'nde geçen şeyde hatırladım. Geçen sezonki Şampiyonlar Ligi'nde biz Celtic'e yenildik diye gruptan ikinci olarak çıkmıştık ve bize City denk gelmişti. Hatırlayan varsa onu. Neyse. Yeni bir iş teklifim var. Kim istiyor beni? Fenerbahçe, Galatasaray. Ben sizi istemiyorum ama. Tamam. Bakayım. Inter. Sorun değil lan. Dur lan bu bandırma. Inter. Inter'e gidilir bu arada. Bu arada Hakan Çalhanoğlu emekli mi oldu acaba? Hiç bilmiyorum. Neyse o zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Son 16 turuna yükseldik. Bundan sonraki videomuzda son 16 turun videosu olacak. Ondan sonra çeyrek final, yarı final ve final. Sonraki videoda son 16 ile çeyrek final yaparım. Ondan sonraki videoda da yarı finalle final yaparım büyük ihtimal. Neyse ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada dediğim gibi artık her hafta pazartesi, salı, çarşamba günleri 18.00'da yani akşam 6'da video gelecek. Bayağıdır video atmıyorum. Tekrar böyle kanalı düzenlemeye çalışacağım. Ki bu arada bu şeyi bitirdikten sonra da anket oluşturacağım. Başka hangi takımlara yapak? Mesela Sivas Belediyespor bitirdikten sonra hangi takımlara yapak? Onu da siz söylersiniz. O zaman ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Videomu beğenmeyi unutmayın. Aklıma bir şey gelmiyor. Hadi ben gidiyorum.